Beşiktaşlı futbolcu Josef de Souza, Çaykur Rizespor'u 3-2 yendikleri maçın ardından açıklamalarda bulundu. İşte Josef'in açıklamaları. Tüm takım arkadaşlarımı gayretlerinden ötürü kutluyorum. Yaparsa bizi bu gayret şampiyon yapacak. Sonda rahatladık, konsantrasyonumuzu kaybettik. Orada bir dalgalanma oldu. Onun dışında çok iyiydik. Böyle oynarsak şampiyon oluruz. İnanıyorum, kim ne yaparsa yapsın dışarıdan, bizi şampiyon yapmamak için kim ne yaparsa yapsın biz şampiyon olacağız. Bugün biliyoruz ki Rizespor'un bizimle berabere kalması için inanılmaz bir prim ortaya koydular. Bu puanı başkalarına hediye etmek istediler. Allah'a şükür biz bu puanı bırakmadık. Galip gelen taraf bizdik. Atiba mükemmel bir oyuncu, çok tecrübeli. Ben de onun yaşında olunca onun gibi oynamak istiyorum. İyi bir ikili olduk. 4 maç var, kazanılmış hiçbir şey yok henüz. 4 final oynayacağız. Diğer yandan Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Rizespor galibiyetinin ardından çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Beşiktaş'ın Çaykur Rizespor'u 3-2 yendiği maçın ardından siyah beyazlı takımın teknik direktörü Sergen Yalçın flash sözler kullandı. Sergen Yalçın'ın maç sonu açıklamaları şöyleydi. Rize deplasmanları her zaman zordur. İyi de bir pozisyona geldiler ligde. Sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Bülent Hoca'nın gelmesiyle bir çıkış içindeler. Maşallah herkes de kaybetmemizi bekliyor. Beşiktaş orada kaybeder, burada kaybeder. Rakiplerimizin hiç maçı yok mu? Onlar hiç kaybetmeyecekmiş gibi konuşuluyor. Hiç inanmak istemediğimiz şeyler oluyor. Çok fazla da konuşamıyoruz. İçimde konuşmak isteyeceğim çok şey var. Söylemek istediğim çok şey var ama kendimi tutuyorum. 4 haftalık bir süreç var. Ondan sonra her şeyi konuşacağım. Çocuklarımız mücadele ediyor. Kimse bizim üzerimizden hesap yapmasın. Rakiplerle bizim bir işimiz yok. Biz kazandıktan sonra onların sonucunun bir önemi yok. Zor şartlarda oyuncuların mücadele ediyorlar. Aslan gibi oynuyorlar. Aslan gibi kazanıyorlar. Bu sene aldığımız tüm oyuncular çok karakterli çıktı. Onu söylemem lazım. Hatay Spor'u aradık. Maçı bir gün sonraya alalım dedik. Yeterli dinlenme süremiz yok. Oyuncu sağlığından bahsediyoruz hep. Demek ki yalandan bahsediyoruz. Herkes başarıya giden yolda bir şeyler yapmak için çaba sarf ediyor. Öyle görüyorum ben. Hatay'ın ne hedefi var? Şampiyonluk hedefi mi var? Küme düşme tehlikesi mi var? Demek ki başka hesaplar var burada. TFF'ye de teşekkür ediyorum. Cumartesi gününe koymuşlar maçımızı. Koskoca Beşiktaş için böyle hesaplar yapılır mı ya? Kime karşı mücadele ediyoruz biz? Onu bir çözemedik. Hatay Spor hocasına bakıyorum. Kendi maçının mutluluğunu yaşamadan bizim maç hakkında konuşuyor. Öyle olacak, böyle olacak. Göreceğiz ne olacağını cumartesi günü. Bizim kimseden korkumuz yok. Kim geliyorsa gelsin, nasıl geliyorsa gelsin. Bizim kimseden korkumuz yok. Biz sahada mücadele edelim. Onu bekliyoruz biz.